Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. 200 kişi kazandık ve hiçbir de... Abi ne? Şaka mı yapıyorsun? Knockout mı? Arkadaşlar. O piti piti yapacağım. O piti piti kalmadı. Soygun çıktı. Ay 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 ay. Ay niye Piper'la gittim? Ah. Neden? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya?
I'm sugar and spice.
Ya bir de bu olacaktı, ne güzel. Abi neden bu kadar çok hasar yiyoruz? Piper'ı aldım ya şu an, pişmanım. Biliyordum ya, biliyordum. Spike'yi alacağız, Spike yani Spike. Spike alıyoruz arkadaşlar. Spike neredesin? Arkadaşlar Amber de alabilir. İlk Spike'ımızla oynayalım canım Spike'ım. Bu arada Spike'ı şu kasanın içine girdi, yani kasaya yaklaştığında bir de şey kullandığında 70'e düşüyor. İki tane yaptığında bayağı da iyi oluyor vallahi. Kasa patlıyor. Bayağı da canı iniyor. Yıldız gücünü, ay yıldız gücü diyorum, aksesuarı kullandığında. Ya böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah ya. Bir dakika. Ağlayacağım ya. Ne? İki tane kaldı. Ama yeniyoruz vallahi. Hiçbir sıkıntımız yok.
Çıldırdık artık. Oo, Edgar. Edgar'ı alacağım abi. Edgar iyi veriyor. Edgar sayesinde. Karakter çıkarsa vallahi hiç şaşırmazdım. Oo, iyi veriyor. Abi. Abi oyuna böyle bir profil mi geldi? Bana gelmiş mi? Yok, bende yoktu. Olsa şaşardım zaten. Öyle bir profil mi var ya? Oyuna böyle bir şey geldiğinden neden benim haberim yok? Ben bunu yapacağım. Evet, şimdi Edgar'ımızı alacağız. İlk Amber sözüm var Amber'a.
Perfect leg. Yeah, burn. Anyone have a fire extinguisher?
İnşallah bir kişi Edgar'ı almıştır. Yoksa yandık. Abi yandık. Yandık. Yandık yandık. Spike var. İyice yandık şu an. Şu an iyice yandık.
Wow, so much heat. Fuego!
Şu an iyice yandık. Şu an iyice yandık. İyice. Şu an iyice yandık.
This is fine. Time for some hibernate.
Aa! Nereye girme? Hayır, hayır, hayır. Aa, aa!
On fire over here! And the burning continues.
Ne? Ne? Abi nasıl birinci sıralamadayız hala? Edgar geldi şu işi hallet ya. Hadi Edgar'cığım.
Can't make me.
Bir tane bir güzel kostüm alamadık. Arkadaşlar sence bu güzel mi yani? Yorumlarda bekliyorum.
Ya. Üf.
Can't believe I have to do this.
Abi bizim takım full Kenji var. Mükemmel. Abi ben nerede bunu seçtim? Hiç hatırlamıyorum.
Wow, you are so awesome.
Yuh yuh. Hakikaten yok ya. Edgar da kötü. O zaman Frank mi alacağız abi? Abi tek oynuyor. Oyunu tek oynuyoruz bildiğin ya.
Can't believe I have to do this.
Eyvah. Şeyimiz de bitti.